Herkese merhaba. Özgür Özel'in genel başkan seçildiği C H P'nin son olağan kurultayının iptali davası otuz Haziran'a ertelendi. Eğer bu dava eski yönetimin lehine sonuçlanırsa Özgür Özel'in başkanlığı düşecek. Peki gökyüzü bu konuda bize neler söylüyor?
Şimdi bu dönemde Satürn ve Neptün gibi iki ağır gezegen Koç burcunun ilk derecelerinde ilerliyorlar. Ve bu dereceler Özgür Özel'in yirmi sekiz derece Başak'taki güneşini Antiscia prensibiyle gölge derecelerden etkiliyorlar.
Peki bu ne demek?
Bu Özgür Özel'in güneşinin bir nevi Satürn ve Neptün transiti alması gibi. Yani diğer bir deyişle Özgür Özel liderlikle alakalı konularda bir takım belirsizlikler, karmaşa ve yapısal engellerle karşılaşabilir. Bir de şu var, Eylül sonunda tam Özgür Özel'in doğum gününde çok önemli bir güneş tutulması var. Ve bu güneş tutulması onun tabii ki solar return dediğimiz yıllık haritasına da girecek. Her zaman bizim yıllık haritamızın etkileri birkaç ay önceden başlar ve Haziran sonu tam onun yıllık haritasının ve bu güneş tutulmasının etkilerinin başladığı dönem.
Peki bu tutulma nasıl yeni temalar getirecek?
bir Eylül'de Satürn Balık burcuna geri dönüyor ve yirmi bir Eylül'de Başak burcundaki güneş tutulmasında Satürn bu tutulmaya karşıt olacak. Ve bu tutulma Özgür Özel'in doğum gününde gerçekleştiği için onun güneşinin Satürn karşıtlığını da tetikleyen bir tutulma olacak. Dolayısıyla bu güneş tutulması ona devlet, düzen ve kurallarla ilgili çok engelleyici, sorun çıkartan koşullar getirebilir. Bu güneş tutulması Kemal Kılıçdaroğlu'nun haritasını da etkiliyor. Onun haritasında tutulma hukuki mevzuları gösteren alanda gerçekleşecek ve bu konuda yeni koşullar getirecek. Tutulma onun yaydaki Güneş-Merkür kavuşumunu ve ikizlerdeki Uranüs'ünü kareleyecek. Demek ki hukuki mevzularla alakalı ani düzen değişikliği getiren bir durum olabilir ve burada sanki bir takım gizli perde arkası koşullar da var. Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel'in haritalarına sinastri açısından baktığımızda Kılıçdaroğlu'nun ikizlerdeki Uranüs'ünün Özgür Özel'in Başak'taki Güneş'ini karelediğini görüyoruz. Bu da zaten aslında bir anlamda Kılıçdaroğlu'nun beklenmedik bir hamleyle Özel'i yerinden etmesinin şaşırtıcı olmayacağını gösteriyor. Başak'taki Güneş tutulması ayrıca C H P'nin haritasını da tetikliyor. Bu tutulma C H P'nin haritasında Başak'taki Jüpiter'in ikizlerdeki Mars'a karesini tetikleyecek. Peki bu ne getirebilir? Yargı ve hukukla alakalı bir konuda çok fazla ikilik, tartışma, çatışma getirme potansiyeli taşıyor. Eklemek istediğim bir şey daha var. Koç'taki Satürn ve Neptün ne olursa olsun Özgür Özel'in terazideki Mars-Plüton kavuşumunun karşısındalar. Biz ağır gezegenlerin transitleriyle alakalı şunu biliyoruz. beş derece önceden ağır bir gezegen her zaman önemli bir olay getirir ve Koç'taki Neptün tam onun Mars'ına beş derece karşıt açıda duruyor.
Bu ne olabilir? Ben açıkçası anayasayla alakalı, yani bu anayasa değişikliğiyle alakalı konuda taviz vermesi için ciddi bir muhalefet yaşayacağını düşünüyorum Özgür Özel'in. Ve buna boyun eğmediği takdirde, çünkü Mars-Plüton kavuşumu var haritasında, baskıya boyun eğmeyecektir. Onun bir şekilde devre dışı bırakılması için düğmeye basılacağını düşünüyorum. Bu da Başak'taki Güneş tutulmasının devreye girmesiyle olacaktır.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.